Evet arkadaşlar, ben Ahmet Artul. Doğadaki Arıcı YouTube kanalına hoş geldiniz. Şu an babamların kapısına geldim ben. Bizim ormana giderken kullandığımız bir patpat var biliyorsunuz. Onun deposunun kenarından bir çatlak oluştu. Şimdi bugün nasip olursa onu sökeceğim. Mazotunu boşaltacağız. Yarın da onu götüreceğim, kaynattıracağım. Şimdi gelin geçelim. Böyle buradan açalım onu. Şimdi buradan bunu sökeceğim ben. Buradan sökeceğiz. Şuradan. Şuradan bir yerden sökeceğim ben onu. Şuralardan, saplamalardan sökeceğim. Şurada iki saplaması var bunun. Sökeceğim. Buradan bir onun şeyi var. Neydi? Kaçağı var. Buradan böyle boydan boya. Mazotunu boşaltacağım. Buradan sökeceğim. Oradan sökeceğim. Mazotunu boşaltacağım. Ondan sonra bekleteceğim. Yarın nasıl günde götüreceğim. Yarın götüreceğim. Çünkü bir gün beklemesi lazım bunun. Yarın nasıl günde götüreceğim. Kaynattıracağım bunu buradan. Bakalım olacak mı? Burada anahtarı vardı. Kilit deposu da kilidi vardı. Onu söktük. Böyle bir kilidi vardı. Söktük onu. Ben gittim hala bununla sökmeye çalıştım ilk başta. Baktım olmuyor. Gittim alet çantasını aldım geldim. Bunda da çok bir şey yok ama en azından oradaki vidaları oradan çıkartacak şeyim var yani en azından. Aletim ekipmanım var. Kaçmış bu? Bakalım. Bu 916 ne anlama geliyor ben de bilmiyorum ama şöyle bir şey yapsana. Bakalım. Şöyle olacak mı? Aa, bu uzun şey geldi, kısa geldi. O zaman şurada bir 16 17 milyon olması lazım. 14 15 14 varmış. 14 15 olması lazımdı. Bak bunu arıyordum. Şöyle bir şey değil. Tamam. Şöyle dursun bakayım. Bunu sökmeye çalışalım. Aynen 14 tutuyormuş ona.
13 tutuyormuş. 13 var mı? 14-15 galiba. İnşallah. Saplamadan tutmuyor. Bunu tutar mı? Anacığım, bir kova ayarlasana bana. Ne edeceğim kovayı? Mazotu içine boşaltacağım. Mazot uçmaz, benzin uçar. He?
Babanın haberi var mı?
Neyden? Hiçbir şeyden haberi yok. Konuşma, tamam, bitti. Videoda video çekiyorum. Evet, olacak bakalım.
Nasıl söküyorsun ha?
Söküyorum anacığım işte.
Neresini söküyorsun? Sadece bunu mu söküyorsun?
Ha, depoyu sökeceğim sadece ya. Ondan sonra mazotu akıtacağım. Sökmeye bir de para veremem şimdi. Mazotu akıtacağım. 2 dakika.
Neresi yarılmış şunun?
Şu yukarıdaki birleşim yere.
Şura.
Hı hı. Akyazı'ya da adaya götüreceğim onu. Akyazı'ya götürürüm herhalde. Sanayi. Ondan sonra kaynattıracağım işte onu. Adaya bak. Attığına bak buraya. Bu zaten alttan kopukmuş, tamam. Bu. Dur bakayım onu sökeyim. Çık anacığım oradan.
Kimse konuşmadı.
Ha?
Kimse konuşmadı.
Boş ver. Ya bugün bize gelecekmiş. Abim demiş benim olduğum yere bile gelmiyor. Niye gideceğim? Boş ver. Kötü ben olayım, boş ver. Hı. Ne sökeceğim ya?
Galiba 10-11. Tamam. Şöyle şey getir anacığım.
Hı.
Öyle kovayı getir. Leğen olsun. Parça çıktı. Hazırdı senin kovan güya, ne oldu?
Kapıya bağlı.
Hilal şeyleri almasın diye.
Yani soktum gel çık.
Dur. Çıkar, çıkar. Az aşağı. Heh. Az aşağı getir. Az aşağı. Öyle değil, kaldırma kaldırma. Şöyle getir şunu şöyle. Getir getir. Şunu tut bakayım şimdi.
Gittim. O gözünden şey çıkmıyor orası.
Şunu. Çıkıyor orası da. Şurası. Şunu çıkıyor. Bak şimdi.
Hı.
Şunu şöyle yine tutacaksın sen.
Ben tutuyorum. Nereye koysak?
Öyle. Dur bakayım. Dur dur dur. Bana getir kovayı. Şuraya tut. Tut tut tut.
Götüreyim ki beraber.
Ya hep beraber değil. Dur tut şunu.
Bırak bana bırak şunu. Kovayı aşağı aşağı indir indir. Bırakma sakın kovayı. Aşağı indir, aşağı indir. Yere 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 yere. Hepsi yerine kendini bıraksın. Bırak. Tamam bırak. Bırak.
Çıkarmışım.
Bak yazıyor şey, Karabüş'e mi yollayacağız? Geçen de şanzımanı yaptığın gibi. Doğru mu?
Patlamış orası da. Okey. Neyse patladı, parçaları patlamış.
Anne tut şuradan şunu. Şöyle tut. Heh. Bak gel buradan kırık bak. Bak buradan buradan buraya kadar kırık. Hı. Buradan buraya kadar kırık. Bak bu çatlak kaynatılacak.
Yenisini alsak olmuyor mu?
600 lira. <laughs>
Yenisini alsak da yine çatlar mı? Aynı şekilde oluyor mu?
Bir süre sonra da böyle olacak.
Tamam o zaman ya. Sen bilsin hangisini istiyorsan.
150 kere dedim sana kameradan takip etsen beni.
Tamam takip edeyim.
Şimdi bunu götüreceğiz, kaynattıracağız.
Poşet al ona. Bitmiş. Bir şey diyeceğim, ben bez arayıp duruyorum da yeni bez aldığım bezler nereye gitti?
<laughs> Bir tane sen verdiydin, bu arabadaydı. Ben buraya koydum onu.
Ya bezi bulamadım, evde de yok. Acaba arabada mı kaldı? Garajda da yok. Neyse ya, bir daha alacağım.
Dolabın yanındaki şeyin içine al.
Kamerayı alacağım zaten. Kamerayı şimdi buraya kuracağım. Kamerayı şimdi buna bir marş vuralım. Marş vuralım buna. Bununla işimiz bitti. Çalıştıralım bakalım. Çık. Ya bu buradan daha çıkmaz bu.
Ya sen çıkmasın diyeyim, adamın yaptığı şeyi yap yine.
Ya ben yapmayacağım demiyorum sana. Daha çıkmaz diyorum işte.
Gevşek yine dursun. Ha. Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Almaz oğlum adam.
Alır alır. Aldırırım bunu. Sen buraya gel. Sen buraya gel.
Ne oldu?
Gaz basacaksın.
Niye?
İşte şey, anahtar nerede?
Ne oraya attın hadi haberi ya.
Hani? Hı.
Bas bakayım ben ikinci sene ver.
Yemez diyorum ya. Yemez ya.
Estağfurullah.
İşlem tamam.